Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle Huawei MatePad Air'i inceleyeceğiz. Huawei'nin MatePad Pro isimli bir modeli de var. Fakat buradaki özellikler de aslında Pro'ya yakın deneyim sunan çok ciddi donanımlara sahip bir modelden bahsediyoruz. Hem teknik özelliklerini hem de deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Ben tabletleri gündelik hayatta sıklıkla kullanıyorum ve bu cihazın en sevdiğim özelliği de beraberinde klavyesiyle birlikte gelmesi. Aynı zamanda açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan yine hediyesi bir kalemle de gelmesi. Huawei'nin M Pencil'ı çok güzel çalışıyor ve not alma hissiyatının gerçekten güzel olduğunu söylemiş olayım. Yani bu anlamda hem klavyesiyle bilgisayara yakın bir deneyim elde edebiliyorsunuz hem de kalemiyle de not tutma konusunda çok daha avantajlı olabiliyorsunuz. Aynı şekilde resim çizme konusunda. Şimdi isterseniz hızlı şekilde biraz deneyimlerimle ve özellikleriyle başlayalım. Hatta tasarımından başlayalım çünkü tablet 508 gram ağırlığa sahip MatePad Air ve iki farklı rengi var. Birisi grafit siyahı, şu an benim test ettiğim model. Bir diğeri de standart beyaz versiyon. 6.4 mm'likte bir kalınlığı var. Yine epey ince bir tablet. Çok rahat yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu haliyle de kullanmak mümkün. Klavyesinin çok sevdiğim bir detayı, burası sökülüyor. Bunu buraya yapıştırıp yine mıknatıslı bir yapısı var. Sadece standıyla taşıyabilirsiniz. Klavyeyi yanınızda taşımak istemezseniz taşımayabilirsiniz. Klavyeyle ilgili birazdan güzel bir detaya da değineceğim. Şimdi bunu çıkartıp tekrardan devam etmek istiyorum. Burada üst tarafta bir açma kapama butonumuz var. Aynı zamanda ses arttırma azaltma butonları da onun yanında yer alıyor. Kullanımı gayet kolay. Üst tarafta kamera var. Kameranın çözünürlüğü güzel. Birazdan bahsederim. Ve ortada üstte olması yatay kullanımda bu şekilde çok rahat video konferanslarda yararlanmanızı sağlıyor. Sağ tarafta Type-C portu var. Type-C portu üzerinden dosya transferi yapabilir. Harici aksesuarlarınızı bağlayabilirsiniz. Ve 4 tane hoparlörü bulunuyor. Huawei'nin Histen 8 teknolojisini kullanıyor ve gerçekten güzel bir deneyim sunuyorlar. Hoparlör konusunda ben çok memnun kaldım cihazdan. Özellikle bu boyutlardaki bir cihazda gayet iddialı bir hoparlör. Arka kamerada köşede yer alıyor. Aynı zamanda flaşı da var. Bu da güzel bir detay ve alt tarafında klavyenin pin yuvaları da bulunuyor. Şimdi biraz da ekranın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü MatePad Air güzel bir ekranla da birlikte geliyor. 11.5 inç boyutunda Quad HD Plus çözünürlüğünde bir IPS panel.
Ve 144 Hz tazeleme hızına sahip. 30 ile 144 Hz arasında dolaşabiliyor. Bu da aslında ne anlama geliyor? Ekran şu anda mesela hareketsiz duruyor. Bu durumlarda 30 Hz'de tutarken batarya verimliliği sağlıyor. Bataryayı daha tasarruflu kullanıyor böylelikle. Fakat siz oyun oynadığınızda veya mesela çizim yaptığınızda ekran 144 Hz'de kendisini tazeleyerek çok daha gerçekçi bir deneyim elde etmenizi sağlıyor. 120 Hz'e kıyasla bile ciddi manada bir farklılık hissedebiliyorsunuz burada. Dolayısıyla 144 Hz olması epey iyi olmuş. Hem içerik tüketirken hem oyun oynarken hem çizim yaparken çoğu yerde bu farkı hissediyorsunuz. Ekran ayrıca 500 nit parlaklığa sahip, sınıfında güzel bir değer. P3 renk gamutunu destekliyor. Yani burada doğru renkleri görebiliyorsunuz. Profesyonel anlamda da kullanmak isterseniz iyi bir deneyim sunuyor. Öte yandan 3'e 2 ekran oranına sahip. Şimdi bu konu benim çok önemsediğim bir konu. Çünkü Android tabletlerde daha öncesinde çok sıklıkla 16'ya 9 yani standart video formatındaki ekranları görüyorduk. Fakat burada Huawei 3'e 2 yaparak ekranı biraz daha aşağılama, bu dar bölümünü biraz daha uzun yapmayı tercih etmiş. Bu da ne sağlıyor? Siz mesela not tutarken şöyle dik tuttuğunuzda daha geniş bir ekrana sahip oluyorsunuz ve böylece aslında satırda yazabildiğiniz kelime sayısı artıyor mesela. Bununla birlikte Excel'desiniz ve tablolar arasında dolaşıyorsunuz. İşte o zaman da daha fazla satırı okuyabiliyorsunuz. Yatay şekilde tuttuğunuzda da burada daha fazla satır önünüzde oluyor. Bunun gibi pek çok avantajı var aslında. Yani bir dezavantajı var mı derseniz altta üstte video izlerken mesela boşluk kalabiliyor. Yani onu da zaten zoomlayarak çoğaltabiliyorsunuz. Öyle bir durumda söz konusu. Fakat kesinlikle ben 3'e 2 olmasını seviyorum. Çünkü böylece aslında daha güzel bir deneyim elde ediyorsunuz. Bunu da çok sevdiğim detaylarından birisi oldu bu cihazla ilgili. Gelelim MatePad Air'in performansına. İçerisinde Snapdragon 888 işlemci bulunuyor. 8 çekirdekli bir işlemci. Bellek olarak da 8 GB RAM ile birlikte geliyor ve 128 GB depolamaya sahip. Tüm bu değerler de elbette kesinlikle yeterli. Özellikle hani oyun performansından biraz bahsetmek istiyorum. 144 Hz'lik bir tazeleme hızı da var biliyorsunuz. Dolayısıyla oyunlarda çok akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Ben işte Asphalt 8 gibi oyunlarda oynadım. İşte ve PUBG gibi oyunlarda oynadım. Dolayısıyla güzel bir deneyim elde ettim. Elbette düşük grafikli oyunlarda da bu 8 çekirdeğin aslında düşük güç tüketenlerini kullanarak pil tasarrufu da sağlıyor cihaz. Ve böylelikle iyi bir pil deneyimi elde ediyorsunuz. Birazdan pilden bahsedeceğim. Kablosuz bağlantılar konusunda da iyi bir cihaz. Wi-Fi 6 ile birlikte geliyor. Bu da aslında çok daha hızlı şekilde kablosuz ağ üzerinden veri transferi yapabilmeyi ve alışveriş yapabilmeyi sağlıyor. Bununla birlikte bu cihaz aslında Harmony OS 3.1 ile birlikte geliyor. Çok güzel bir arayüze sahip. Huawei'nin Super Device teknolojisi bulunuyor. Yani tüm Huawei cihazlarıyla iletişimi çok başarılı bir model. Android tarafında aslında bu kadar iyi bu ekosistemi oluşturabilen hiçbir marka yok Huawei haricinde.
Huawei'de telefonunuzu ekrana yansıtabiliyorsunuz. Cihazlarınız arasında çok hızlı dosya transferi yapabiliyorsunuz. Bunun gibi aslında çok fazla fonksiyonel özelliği var Super Device ekosisteminin, Huawei'nin ekosisteminin. Dosyalar uygulaması mesela çok güzel çalışıyor ve epey kullanışlı. Özellikle hani bilgisayara yakın bir deneyim sunan cihaz için çok daha iyi bir deneyim sunmasını sağlıyor. Aynı zamanda ekranı bölebilme özelliğine de sahipsiniz. İki tane uygulamayı aynı anda kullanabilirsiniz. Mesela bir tarafta video izlerken diğer tarafta mail yazabilirsiniz. Veya notlar kısmında not tutarken internetten bulduğunuz kaynakları o tarafa aktarabilirsiniz. Kendi Huawei Notes uygulaması var. Uygulamanın içerisinde fırça çeşitliliği, kırpma özellikleri, kement aracı gibi kullanmanızı daha böyle pratik hale getirecek özellikler de var. Çünkü ben not tutmayı seviyorum bu tabletlerde. Dolayısıyla burada keyifle uzun süre not tutabilirsiniz. Huawei'nin buna özel bir uygulama geliştirme olması da ayrıca güzel. Bununla birlikte Huawei'nin aslında çok fazla uygulaması da var. İşte video düzenlemek için kullanabileceğiniz bir uygulaması da var mesela. Bunları da söylemiş olayım. Bu cihazda mesela video izliyorsanız, iki kişiyseniz iki tane kulaklık ile sesi paylaşma özelliğine de sahip. Böyle ilginç güzel detaylar da eklemiş Huawei. Bunları da gerçekten çok sevdim. Şimdi biraz da tekrardan geri dönüp donanım tarafından, kameralardan bahsetmek istiyorum. Ön tarafta bulunan kamera geniş açılı bir kamera. Bununla birlikte arka taraftaki kamerada çok güzel hem fotoğraf çekebiliyor hem de video kaydı yapabiliyor. 4K video kaydı gerçekleştirebiliyor. Ön kamerayla da Full HD video kaydı yapabiliyorsunuz.
Şu anda video kaydını MatePad Air ile yapıyorum. Kamerası ön kamera, selfie kamerasıyla ve üst tarafta olduğu için de aslında çok güzel bir açıya sahip. Bayağı video konferans görüntüleri, görüşmeleri için kullanabilirsiniz. MatePad Air'in arka kamerasıyla da 4K video kayıtları gerçekleştirebiliyorsunuz ve ben çözünürlüğünü sevdim. Özellikle bir tablet için arka tarafta flash'ın da bulunmasıyla gayet yeterli.
Elbette bu cihazlarla öyle çok kaliteli fotoğraflar, videolar çekme beklentimiz yok. Fakat 4K video kaydı yapması, burada yüksek çözünürlük olduğu için mesela bir şeyi zoomlayıp oradan bir şeyi yakalamak istediğinizde, aynı zamanda belge fotoğraflamak istediğinizde önemli bir avantaj haline geliyor. Burada az önce bahsetmiştim. Arka tarafta bulunan flash'ın da önemli bir katkısı var. Belli başlı modellerde flash olmayabiliyor mesela. İşte böyle olunca da siz bir belgeyi fotoğraflamak istediğinizde, özellikle profesyonel amaçla kullanacaksanız bu cihazı, kesinlikle flash'ının olması kritik öneme sahip bence. Huawei burada bu detayı da atlamamış. Bu da güzel olmuş. Bununla birlikte cihazın biraz da pilinden bahsetmek istiyorum. Pil performansı içerisinde 8300 mAh kapasiteli bir pili var. Ve beraberinde 40 wattlık hızlı şarj adaptörüyle geliyor. Supercharge adaptörüyle ve bu adaptörle hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. Kullanımına geldiğimizde ise az önce belirttiğim birkaç tane detay var. Hem işlemcinin avantajı hem işlemcinin güç tüketim verimliliği, bununla birlikte 30 ila 144 Hz arasında gezinen tazeleme hızı ve diğer detaylarıyla aslında tasarruflu bir cihaz ortaya çıkmış. Bir gün boyunca kullanım için mesela gayet yeterli bir deneyim elde ettiğimi söylemiş olayım. Elbette yaklaşık bir haftadır deneyimliyorum. Dolayısıyla ilerleyen süreçte nasıl bir deneyim olur, onu da fırsatım olursa sizinle paylaşmaya çalışırım. Şimdi biraz da beraberinde gelen hediyelerinden bahsetmek istiyorum. Onlar neler? Burada bir klavyemiz var. Bu klavyenin tuşları 1,5 mm hareket edebiliyorlar. Yani aslında burası bez bir kaplama değil. Gerçek evde kullandığımız klavyelerin biraz daha minyatürize edilmiş hali diyebiliriz. Dolayısıyla epey kullanışlı ve burada fonksiyon tuşları da var. Mesela ses arttırmak istersem buradan bunu gerçekleştirebiliyorum. Buradaki Fn tuşuna basılı tutarak tuş takımındaki fonksiyonları kullanabiliyorum. Mesela ses arttırma, azaltma, ekran kilitleme gibi fonksiyonların hepsini gerçekleştirmek mümkün. Bunlar da gerçekten güzel olmuş ve tablette bu arada yüz tanıma özelliği de var. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi klavyeye geri dönecek olursak olay bir özelliği var. Bu olay gerçekten çünkü bakın şu şekilde kullanmaya devam edebiliyorum. Ya bu çok güzel olmuş çünkü. Ve bunu da nasıl gerçekleştiriyor diyecekseniz bu arada bu Bluetooth'la bağlanıyor. Tabletin Bluetooth açık olması gerekiyor. Hem kalem için hem de klavye için Bluetooth üzerinden kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla bunun içerisinde de minik bir bataryası var. Ve bu batarya sayesinde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu pinler de yine hem bu cihazın şarj olmasını sağlıyor büyük ihtimalle. Hem de tam olarak buraya oturtabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde kullanmak da mümkün. Çıkarttığınızda da mesela uzaktan şöyle biraz daha iyi bir açıyla bakın. Bunu epey bir yatırabiliyorum. Dolayısıyla böyle daha iyi bir açıyla çalışmak istediğinizde çalışabilirsiniz. Çok güzel bir özellik olmuş. Çok çok iyi. Bunu belirtmiş olayım. Şunu şöyle yapacağız. Evet. Bu arada terse çevirmek isterseniz klavyeyi bu da mümkün. Yani bu şekilde not almaya da devam edebilirsiniz. Bu da kesinlikle güzel olmuş. Tekrardan şöyle çevireyim ve buraya oturttuğumuzda da böyle bir açıya sahip. Kaleme gelecek olursak bu da yine Huawei'nin aslında kendi mağazasından aldığınızda yanında hediye gelen çok güzel bir kalem. Bu kalem daha önce de MatePad Pro'da gördüğümüz bir kalem. Aynı kalem ve çok güzel bir yazış hissiyatına sahip. Üzerinde bir fonksiyon tuşu var. Çift tıkladığınızda mesela kalem ile silgi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yazış hissiyatı çok güzel ve hassas çalışıyor kesinlikle. Az önce söylediğim gibi tazeleme hızı yüksek olduğu için tabletinde burada daha akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Çünkü bu gerçekten önemli aslında. Yine burada kullanılan ekranın da lamine bir cam olması, mesela tıkladığınızda çok ciddi bir gürültü ortaya çıkmıyor.
Ve ekranı çiziyor mu diye de merak ediliyor bu arada bunlar. Elbette hani üreticinin yaptığı cihaz çizer mi? Kesinlikle çizmez. Bir zarar vermiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Burada da endişeniz olmasın. Bunların uçları da geliyor. Şuradaki şeffaf ucu çıkartarak değişiklik yapabiliyorsunuz. Ve gerçekten güzel bir kalem ortaya çıkmış. Kablosuz şekilde buraya taktığınızda da şarj edebiliyorsunuz. Bu da yine çok şık durmasını sağlayan ve kullanışlılığı arttıran detaylardan birisi. Şimdi size Huawei MatePad Air'ın pek çok özelliğini anlattım. Biraz da Huawei ekosistemi ile ilgili, Huawei cihazlarla ilgili en çok merak edilen konuya açıklık getirelim. Bu cihaza mobil uygulamaları nasıl indireceğiz? Çünkü bundan birkaç sene önce Huawei Google servislerini kullanamamaya başladı. Dolayısıyla bu cihazın içerisinde bir Play Store yok. Fakat aslında bunun da farklı bir yöntemini geliştirdi Huawei. Her geçen gün bu işlemi iyileştirmeye devam ediyor ve artık Gbox isimli bir yazılım var. Gbox'ı indiriyorsunuz, ardından Google hesabınızı giriş yapmanızı istiyor. Burada kendi Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hemen ben de gireyim. Ve bakın YouTube'u yükleme sayfası geldi. Şu anda Play Store'un içerisindeyim aslında. Minik bir şöyle arka kapısından dolaşıyoruz gibi oluyor. Hemen YouTube'u indirmeye başladı ve indi sayılır %50'de. Ve bu böylelikle aslında YouTube, Google Maps, aklınıza gelebilecek Google Drive gibi tüm Google yazılımları, aynı zamanda App Gallery içerisinden Instagram, WhatsApp gibi diğer popüler uygulamaları indirebilirsiniz. Elbette Huawei App Gallery içerisinden direkt Huawei Türkiye'nin de ciddi çabalarıyla buraya eklenen uygulamalar var. Onlar neler mesela? Bankacılık uygulamaları, E-Devlet, E-Nabız gibi uygulamalar. Yine Türk markaların sahip olduğu uygulamalar. İşte Getir, Trendyol, Yemek Sepeti gibi tüm uygulamaları da bu mağaza içerisinde, App Gallery içerisinde bularak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Burada güven manasında hiçbir endişeniz olmasın. Tüm bankacılık uygulamaları benim aklıma gelen, kontrol ettiğim kadarıyla çoğu bulunuyor. Dolayısıyla endişe etmeden onları da güvenle kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Bakın şu anda mesela kendi videomu açtım. Yani YouTube'da kendi hesabımla uygulamamı açtım. Ekran oranı demişken de bu arada altta üstte görüyorsunuz böyle minik bir fark kalıyor dedik. Bunda ama ben bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Lütfen siz de fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Evet, bu videoda sizinle Huawei MatePad Air'ı inceledik. Huawei'nin amiral gemisi seviyesine doğru göz kırpan çok güzel bir tablet modeli olmuş. Ben tabletleri çok seviyorum. Not tutmak, video izlemek, yine farklı içerikleri tüketmek, oyun oynamak için çok işlevsel, çok kullanışlı cihazlar. Bu cihazda da ilgili sevdiğim detaylar bütçe dostu olması.
İhtiyacınız olan tüm aksesuarları beraberinde geliyor. Yani bu cihazı tek başına aldığınızda belki rakip modellerde de benzer bedeli alabiliyorsunuz. Fakat onlarda bir de bir cihaz parasını daha klavyesine, kalemine harcamanız gerekiyor. Dolayısıyla bütçeniz kısıtlıysa mesela veya Huawei ekosisteminde olmaya devam etmek istiyorsanız, çünkü bu ekosistemin avantajı Super Device özellikleri, dosya transferi, telefonunuzun ekranını buraya yansıtabiliyorsunuz. Yine bilgisayarınızla iletişimi çok iyi oluyor Huawei cihazınızla. Bu özelliklerin hepsini birleştirdiğimizde aslında çok iyi bir deneyim sunuyor. Hani telefonunuz Huawei ise mesela kesinlikle tablet tarafına da Huawei'yi tercih etmenizi öneririm. Veya bilgisayarınız varsa yine Huawei, burada da tablet olarak da Huawei'yi tercih etmenizi öneririm. Çünkü işte bu sefer bu deneyim ciddi manada kolaylaşıyor. Dosya transferi vesairesi epey bir kolaylaşıyor. İçerisinde güçlü bir işlemcisi de var. Hem oyun oynarken hem de video düzenlerken, mesela fotoğraf düzenlerken yararlanabileceğiniz iyi bir deneyim sunduğunu belirtmiş olayım. Evet, bu videoda sizinle MatePad Air'i inceledik. Merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.